Kelamın pürüzlerden uzak olması onun kalitesini artıran durumlardandır. on ikinci mesele, kelamın selamet ve rendeçlenmesi ve itidali mizacı ise her kaydın istihkak ve istidadına göre inayeti taksim ve hilat-ı üslubu, üslup elbisesini tevzi ve giydirmektir. Bir binaya baktığımızda faraza bazı yerlerinde lüzumsuz çıkıntılar görmek gözümüzü rahatsız eder. Kelamda da rastgele çıkıntılar olması kulağı rahatsız eder. Söz gelimi İmam Gazali'yi anlatan biri onu anlatırken doğduğu, öldüğü şehirler hakkında ayrıntıya girse muhataplarını teferruatla meşgul etmiş olur ve ana konudan onları uzaklaştırır. Bu durumda kelamın selameti, pürüzlerden uzak olması ve mizacının mutedilliği büyük bir önemi haizdir. Bunu gerçekleştirmek için de her kaydın istihkak ve kabiliyetine göre itina göstermek ve üslup elbisesini dağıtmak ve giydirmek. Yani nerede ne anlatılır, hangi kısımda ne şekilde ifade edilir bilmek gerekiyor. Üslup elbisesini dağıtmak derken mesela bir padişah diyelim raiyetine elbise dağıtıyor. Prensese süslü bir elbise verse ama çobana da çoban elbisesi verse gerekeni yapmış olur. Yoksa bir prens veya prensese verilecek elbiseyi çobana hediye edecek olsa çoban bundan istifade edemez. Benzeri bir durum kelamda geçerli. Mütekellim farklı üslup gerektiren yerleri iyi bilmeli ve bunların her biri nasıl bir üslup elbisesi gerektiriyorsa ona o elbiseyi giydirebilmelidir. Hüzünlü bir durumu anlatmakla keyifli bir durumu anlatmak aynı üslupla olmamalıdır. Yani diyelim taziye evindesiniz. Taziye evinde hüzünlü bir üslupla ölümün mahiyeti ve ölümün bir yönüyle güzelliği. Yani ölmekle her şey bitmiyor. Hayat diğer alemde devam edecek. Münasip bir şekilde bunu anlatmak lazım. Orada çok neşeli bir konuşma uygun düşmeyecektir. Hem de hikayede olursa mütekellim kendini mahkiyün anh yerinde farz etmek gerektir. Şöyle, eğer başkasının hissiyat ve efkarının tasvirinde ise mahkiyün anha hulul etmek ve onun kalbinde misafir olmak ve lisanıyla tekellüm etmek gerektir. Burada hikaye etmede önemli bir esasa dikkat çekiliyor.
Konuşmayı yapan kişi eğer başkasının hissiyat ve fikirlerinin tasvirinde ise hikayenin kahramanıyla bütünleşmesi, onun kalbinde misafir olması ve onun diliyle konuşması gerekir. Anlattığı hikayeyi içselleştiremeyen biri hikayenin kahramanı ile empati kuramaz. Kendi etkilenmeyen birisi başkasını elbette etkileyemez. Mehmet Akif'in ifadesiyle kişi hissettiği nispette yaşar. Mesela bir annenin bir meselede feryatını anlatan biri onun dünyasına giremezse konuyu hakkıyla, layıkıyla takdim edemez. Eğer kendi malında tasarruf etse, alameti kıymet olan itibar ve ihtimamın taksiminde her kaydın istihkak ve istidat rütbesini nazara almak ile taksiminde adalet ve üsluplarda istidadın kâmetine göre kesmektir. Ta her bir maksat onun münasibinde olan üsluptan cilveger olabilsin. Burada kelamda adalete dikkat çekildi. Adalet ihkakı hak, her hak sahibine hakkını vermek. Adaletin kelama yansıyan yönü de olmalı. Kelamdaki kısımların her birinin hakkı verilmelidir. Mütekellim hikaye yoluyla başkasından değil de doğrudan kendine mal olmuş meseleyi ifade ediyorsa, kıymet alameti olan itibar ve ihtimamın taksiminde her kaydın hakkını, kabiliyetini ve rütbesini nazara almalı. Bunların taksiminde adaletli olmalı ve üsluplarda kabiliyetin kâmetine göre kesmelidir. Ta her bir maksat ona uygun bir üsluptan görülebilsin. E kısa boylu birine uzun elbise giydirilmez veya uzun birine kısa bir elbise giydirilmez, abes olur. Kelamda da kısa tutulacak bir meseleyi uzatmak veya uzun anlatılması gereken bir meseleyi kısa tutmak aynı şekilde abes kaçacaktır. Mesela telefon görüşmelerinde bile e, daha daha nasılsın, pek de e, böyle ciddi bir mana olmaksızın uzun uzun konuşmalar olabiliyor. O kadar uzun, lüzumsuz bir şekilde konuşmanın bir anlamı yok. Ama öte yandan çok kısa söyleseniz belki de muhatabınız ne dediğinizi anlamayacak. Çok kısa ifadeye de yine lüzum yok. Zira üslubun esasları üçtür. Yani nerede hangi üslup kullanılacak bilmek lazım ve başlıca üç üslup karşımıza çıkıyor. Birincisi üslubu mücerrettir. Yani soyut anlatım, sade anlatım. Seyyid Şerif'in ve Nasırüddin Tusi'nin sade olan marazı kelamları gibi. Seyyid Şerif Cürcani, Nasırüddin Tusi bunlar kitaplarında sade bir dille anlatmışlar.
İkincisi üslubu müzeyyendir, süslü üslup. Abdülkahir'in Delail-i İcaz ve Esrar-ı Belagası'ndaki müşaşa ve parlak kelam gibi. Abdülkahir Cürcani, Kur'an'ın icazını ifadede muvaffak olmuş bir insan ve iki eseri Delailül İcaz ve Esrar-ı Belaga bunun güzel örnekleriyle dolu. Üçüncüsü üslubu âlidir. Yani yüce, yüksek üslup. Sekkaki ve Zemahşeri ve İbn Sina'nın bazı muhteşem kelamları gibi. Veyahut şu kitabın mealindeki Arabiyül İbare, yani Bediüzzaman'ın muhakematı aslı Arapçadır. Türkçe'ye de kendisi tercüme etmiştir. Arapçadaki ifadeler daha böyle kısa, öz ve üslubu âli denilebilecek şekilde ifade edilmiş. Lasiyyama özellikle de Makale-i Salise'deki müşevveş fakat muhteşem parçaları gibi. Zira mevzuun ulviyeti üslubu âliye ifrag etmiştir. Yani burada ele alınan konular âli konular, ona göre de bir üslup gerçekleşmiş. Yoksa benim sanatımın tesiri cüz'idir. Burada üç üslubu görmüş olduk. Yani yalın anlatım, sade anlatım, iki süslü anlatım, üç hikmetle dolu yüce anlatım. Ve bunlarla alakalı bazı yazarlardan misaller de verildi. Kim hangi üslupla yazmış, bunlara dikkat çekildi. Ali üslup belki o kadar da bilinen bir mana değil. Bu tür ifadeler bir sayfalık, hatta bazen bir kitaplık muhtevayı bir cümleyle verebilir. Veya konunun özünü teşkil eden cümle genelde üslubu âli kabilinden değerlendirilebilir. Güllerin preslenmesiyle önce gül suyu elde edilir. Gül suyunun damıtılmasından ise gül yağı elde edilir. Bir gram gül yağı litrelerce gül suyundan daha tesirlidir. Kokusu haftalarca devam eder. İşte âli üslupla söylenmiş sözler gül yağına benzer. Bu tür sözlerin etkisi aylarca hatta yıllarca sürer, bazen bir ömür boyu devam eder. Yani insanların dilinde yer alan, eski zamanda söylenen çok güzel sözler var. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler gibi. Bu gibi cümleler üslubu âli noktasında da değerlendirilebilecek ifadelerdir. Elhasıl eğer ilahiyat ve usulün bahis ve tasvirindeysen şiddet ve kuvvet ve heybeti tazammun eden üslubu âliden ayrılmamak gerektir. Yani din ile alakalı, ve Allahu Teala'nın sanatıyla alakalı konular gibi veya Allah'ı anlatmak, bu gibi konularda ve bir de usul konularında şiddet, kuvvet ve heybete tazammun eden âli üsluptan ayrılmamak gerektir. Burada âli üslubun üç özelliğine dikkat çekildi. Şiddet, kuvvet, heybet. Eğer hitabiyat ve iknaiyatta isen, insanlara hitap ediyorsun, ikna etmeye çalışıyorsun. Zinet ve parlaklık ve tergip ve terhibi tazammun eden üslubu müzeyyeni elinden gelirse elden bırakma. İnsanlara hitap ederken de üslubu müzeyyen, süslü bir anlatımla anlatmak ve süslü anlatımın özelliği, bunda zinet vardır, parlaklık vardır, bir şeye rağbet ettirmek veya başka şeyden sakındırmak vardır. Fakat gösteriş ve tasannu ve avamperestane nümayiş etmemek gerektir. Yani süslü konuşacağım derken, yani böyle gösteriş yapacak şekilde veya suni bir anlatımla anlatmamak gerekir. Eğer muamelat ve muhaverat ve alet olan ilimlerde isen, yani günlük konuşmalar, günlük muhavereler ve bir de okulda ders anlatmak gibi durumlar, alet ilimlerini anlatmak, buralarda vefa ve ihtisar ve selamet ve selaset ve tabiiliği tekeffül eden ve sadeliğiyle cemal-i zatiyi gösteren üslubu mücerrede iktisar et. Burada da sade üslup, düz anlatım. Bunun da özelliklerini söyledi. Vefa. Burada vefa derken yani ne kadar kelimeyle ifade edebileceksen onlarla ifade et. Artı eksiye lüzum yok. Yani diyelim bakkala gittin. Orada çok edebi cümleler kurarak bir şeyler istemenin anlamı yok. Bir ekmek verir misiniz dersiniz yeter. Ve bir de ihtisar ve selamet ve selaset ve tabiilik. Bunları tazammun ediyor sade üslup. Günlük muhaverelerde ve alet ilimleri gibi ilimleri anlatmada veya okulda ders anlatımı gibi anlatımlarda bunu esas almak gerekiyor. Bu meselenin hatimesi, kelamın kanaat ve istinası ve asabiyeti ise makamın haricinde üslubu aramamaktır. Yani anlattığımız mana itibariyle anlaşılmalı ve dal budaklı olmamalı. Üslup itibariyle de makamın haricinde bir üslup aramamalı. Şöyle ki, mananın kâmetine göre bir üslubu kestirmek istediğin vakit, Dahili makamda olan menbadan ve mevzuun fabrikasından lakal kelamın tazammun ettiği mevzuun veya kıssatın veya sanatın levazımının parça parçasından ve tevabiinin kıta kıtasından bir üslubu dikmek. Zaruret olmadan harice meddi nazar etmemek, bakmamak, tabir hata olmasa harice boykotaj etmek ile elbette kelamın kuvveti tezayüt ettiği gibi, arttığı gibi servetin dağılmamasına en büyük esastır. Bunu anlama sadedinde makamın haricinde üslup aramamak, bu önemli bir nokta. Her makamda söylenecek söz farklı olur. Diyelim makam sahibi bir kişinin makamında konuşma üslubuyla evinde konuşma üslubu aynı olmamalı. Makamında amirane konuşur, amirlik bunu gerektirir. Ama hane halkına da amirlik yapmaya kalkmak münasip değildir. Kelamın kanaat, istina ve asabiyeti, işte makamın haricinde üslubu aramamak. Terzi müşterinin beden ölçüsüne göre elbiseyi diker. Üslup da mananın boyuna göre olmalıdır. Yani hangi mana hangi üslupla en iyi ifade edilecekse onu esas almak gerektir. Özür dileme makamındaki üslup ile hesap sorma makamındaki üslup elbette aynı olamaz. Ya burada makamları karıştırmamak, özür dileyeceksin, nazikçe ifadelerle özür dilenir ama hesap sormada sert ifadelerle hesap sorulur. Bunu yaparken makam dahilinde olan kaynaktan ve mevzuun fabrikasından en azından kelamın tazammun ettiği mevzuun veya kıssanın veya sanatın gereklerinin parça parçalarından ve tabi olan unsurların kıta kıtasından bir üslubu dikmek lazımdır. Demek mana ve makam ve sanat ise kelamın delaleti vaziyesine yardım edebilir. Nasıl kelam delaleti vaziye ile manayı gösterir, öyle de böyle üslup ise tabiatıyla manaya işaret eder. Kelamın asabiyetinden söz edildi. Asabiyet akrabalık bağlarını ifade eder, birlik ruhunu netice verir. İnsan fıtri olarak kendi akraba çevresine daha bir yakınlık hisseder. Bunun kelama yansıması makamın gerektirdiği üslupla yetinmek şeklinde olur. Eğer bir numune istersen dokuzuncu meseledeki Arabi parçalarına bak. İşte Fenzur ile kelamir Rahman ellezî allemel Kur'an. Kur'an'ı öğreten Rahman'ın kelamına bak.
Burada Rahman suresine telmih var. Er-Rahman allemel Kur'an. Bakın Rahman geçti, allemel Kur'an burada da geçti. Ve ayete bu şekilde telmihte bulundu. Febi eyyi ayati rabbike la tetecelle hâzihil hakika. Rabbinin ayetlerinin hangisinde bu hakikat tecelli etmez? Burada febi eyyi alâi rabbikümâ tükezziban üslup olarak o üsluba bir işaret var. Ve aynı zamanda Kur'an'ın tamamında bu hakikatin tecelli ettiği de ifade ediliyor. Fe veylun hine izin lizzahiriyyin. Öyleyse zahire bakıp da yanlış hüküm verenlere yazıklar olsun. Ellezine yahmilune ma la yefhamun ale tekrar. Bu zahire takılıp kalanlar anlamadıklarını tekrara hamlediyorlar. Yani evet, Kur'an'da tekrar var ama yerinde yapılan tekrar tekrir sanatıdır ve yerinde yapılan tekrar kuvvetli bir anlatımdır. Dolayısıyla edebiyata vakıf olanlar, belagata vakıf olanlar manayı teyit ve takviye için bu gibi tekrarların yapılmasını bir sanat olarak görürler. Fe in şi'te fenzur ila kıssati Musa. Eğer istersen kıssayı Musa'ya bak. Fe inneha ecda min tefarikul asa. Çünkü o bir deyimde tefarikul asadan daha faydalı denilen bir ifade var. Ondan daha faydalı bir kıssadır. Ehazehel Kur'anu bil yedil beyda. Kur'an onu yedi beyzaya aldı. Yani yedi beyza, bu da Hazreti Musa'nın bir mucizesine işaret. Elini koynuna koyuyor, çıkardığında ışık saçıyor. İşte Kur'an kıssayı Musa, Musa'yı yedi beyzasına aldı. Feharrat seharatul beyan mehabbeten ve hayreten sacidine li belagatihi. Ve Kur'an'ın bu anlatımı karşısında beyan sihirbazları, yani söz ustası olan kişiler muhabbet ve hayretle onun belagatına secde ettiler. Bakın burada Hazreti Musa'nın kıssasına yine atıflar var. Hazreti Musa ve sihirbazlar karşı karşıya geliyor, hünerlerini gösteriyorlar. Sihirbazlar Hazreti Musa'nın gösterdiği mucize karşısında hayret ve muhabbetle secdeye varıyorlar. İşte Kur'an yedi beyzasıyla kıssayı Musa'yı eline almıştır ve beyan sihirbazları onun belagatı karşısında bu şekilde secdeye gitmişlerdir. Ve buradan şunu da görmüş oluyoruz. Her tekrar tümüyle tekrar değildir. Yani bazı şeyler şeklen tekrardır ama gerçekte ise bunun tekit gibi, manayı kuvvetlendirmek gibi çok güzel belagat yönleri bulunmaktadır.